Rüzgar bak ne buldum. Ne? Kitap. Senin kitabın anneciğim o. Ne var anneciğim orada? Anne kanguru.
Aa.
Bebek kanguru. Aa, burada da annesiyle yavrusu gezmeye çıkmışlar galiba, değil mi Rüzgar?
Aa, aa, Evet, bunu biz almıştık.
Evet, hatta gezmeye gidiyorlar. Evet, onu biz almıştık. Peki burada ne yapıyorlar anneciğim?
Anne. Ay, bakalım Elsa dergilerinde bugün
Ne ne yapıyorlar? Peki bunlar kim? Anne kanguru. Kanguru. Kangurular nasıl ses çıkartır Rüya?
bilmiyorum ama cik cik ciyakladıklarını biliyorum ben.
Ben de bilmiyorum. Ciyaklıyorlar mıymış? Ben hiçbir şey bilmiyorum kangurular. Aa, evet, suya girmiş kanguru, yüzüyor anneciğim.
Abu. Kangurularla kan, kangurularla bilgi almak isteyen
Geziyor. Ne yapmamız lazım?
bana gelmeli zaten. Ben de o kadar çok bilmem.
<laughs> Evet, kangurularla ilgili. Peki ne biliyorsun? Bana kangurularla ilgili üç bilgi verebilir misin?
Anne.
Mesela bir tanesi ben vereyim kangurularla ilgili. Dünyada eee, Avustralya diye çok uzak bir yer var. Yani Türkiye'ye çok uzak bir yer. En çok orada yaşıyorlar. Hatta bir tek orada yaşıyorlar bildiğim kadarıyla. Bir tane daha bilgi veriyorum. İkinci bilgi. Karınlarının üzerine bir tane keseleri var.
He, onu ben de biliyorum.
Yavrularını orada taşıyorlar.
Yani onu ben de biliyorum.
Peki başka var mı kangurularla ilgili bildiğin? Etçiller mi, otçullar mı?
Anne. Onlar çok otçuldur.
Aynen öyle. Aferin sana anneciğim. Ot yiyorlar daha çok ağaç yapraklarıyla.
Hoplayıp zıplamayı severler.
Evet, zıplarlar.
E, yüzmeyi severler.
Çok da eğlen. Evet. Peki sana soru o zaman. Tüküren hayvan hangisidir?
Lama.
Evet, lama. Bitirdin mi kitabı? Bak uyuyorlar anneciğim. Getir bana bakalım.
Ay iki kardeşim ne tatlı şeyler yapıyorlar.
Getir. Ama ters tutuyorsun anneciğim kitabı.
Elele, ı, ı, elele.
Bu ayı mı?
Anne.
Kim o?
Anne.
O itfaiyeci. Bu da bir aslan. Bu kim?
Kap kap.
Ördek. Vak vak. Vak vak denir. Kap kap değil ki.
Kap kap. O da ö ö diyor.
Ördeğe ö diyor. Çıkarttığı sese de kap kap diyor. Rüzgar, ördekler nasıl ses çıkartır? Rüzgar, ördekler nasıl ses çıkartır anneciğim?
Ü.
Ö. <laughs> Ördeklerin böyle ses çıkarttığını düşünsene. Ö, hoş geldiniz. Ö.
A a.
Ne yapıyor anneciğim kangurular?
Anne.
Geziyorlar etrafta. Bak bu zıplıyor. Bu da galiba beslenmek için ağaçlara bakıyor. Bitti mi?
Anne.
Efendim. Ne oldu, ayaklarının nesi var? Ha, onların ayakları farklı. Evet bir tanem. Hayvanların hepsinin ayakları bizden farklı.
Hı, um, Olaf kitap okuyor galiba.
Olaf kitap mı okuyor?
Evet.
Ay, Elsa mı? Çok severim. Rüzgar, biz Elsa'yı çok severim.
Elsa dergisi okuyorum.
Elsa dergisi okuyorsun. Hadi bakalım.
Hmm, bakalım.
Yüzen kangurular.